Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde kolay bir vesika okuyacağız. Ama önemli bir vesika, bir evrak olduğu için bunu tercih ettim. Arkadaşlar bu Prens Bismarck'ın Sultan II. Abdülhamid'e bir teşekkürünü anlatan bir vesika. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri ona bir fotoğraf koleksiyonu hediyesi gönderiyor. O da buna dair minnettarlığını anlatan bir arşiv vesikası. Ve yeri gelmişken arkadaşlar Prens Bismarck'ın hem Peygamber Efendimizle ilgili çok güzel sözleri var. Hem Müslüman olduğuna dair beyanatlar var arkadaşlar. Bu vesileyle de ne yapalım? Bu dersi okuyalım. Evet. Besmelemiz burada arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hu ya da hüve şeklinde de okuyabiliriz. Nereden arkadaşlar? Yıldız Sarayı Hümayun'u antetli bir yazısı var. Talikatlı arkadaşlar. Burada Berlin Sefiri Tevfik Bey'den, Ahmet Tevfik Paşa olsa gerek arkadaşlar bu. Gelen telgraf. Evet, Berlin Sefiri yani Büyükelçisi Berlin Sefiri Tevfik Bey'den gelen telgraf diyor. Doktor Şivantizi, tam ben nasıl telaffuz edeceğimi bilemedim. Doktor Şivantinize arkadaşlar. Doktor Şivantiniz Z diye ek bu arkadaşlar. İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Almanca bir isim. Doktor Şivantinize tevdiyen yani emaneten verilen Prens Bismarck'a ihda ve irsal buyurulan yani hediye olarak gönderilen fotoğrafiler yani fotoğraflar müşarun ileyhe teslim olunduğu cihetle, evet fotoğraflar arkadaşlar önce Büyükelçi tarafından Doktor Schwantize'ye veriliyor. Arkadaşlar Schwantinize neyse arkadaşlar siz anladınız onu. Ondan sonra o da ne yapıyor? Bunu Prens Bismarck'a veriyor. İşte bu cihetle bu İhsan-ı Hümayun'dan, İhsan-ı Hümayun yani bu padişahın ihsanından, hediyesinden fevkal gaye yani ileri derecede mesrur ve minnettar olarak, mesrur ve minnettar olarak teşekkürat, bu T harfi arkadaşlar, teşekkürat yani teşekkürler ve tazimat Tazimatta saygı duyma arkadaşlar. Tazimatı bigayatının, yani böyle sonsuz tazimlerini bildirdiğini ifade ediyor. Tazimatı bigayatının hakpayı şahaneye, evet, yani padişah makamına, hilafete arzını, evet, arzını mahdumu, evet, Kont Bismarck vasıtasıyla acizlerinden, evet, acizlerinden iltimas etmiştir. Acizlerinden iltimas etmiştir. Yani teşekkürlerini, saygılarını Tevfik Paşa vasıtasıyla Sultan Abdülhamid'e iletilmesi istenmiş arkadaşlar. Mahdumu dedi işte hizmetkarı. Fi tarih kısmı 4 Teşrini evvel arkadaşlar. Teşrini evvel. Yani Ekim ayı oluyor arkadaşlar. Sene burada 87 yazıyor. Arkadaşlar bu ne Hicri ne de Rumi bir tarih. Bu miladi bir tarih arkadaşlar. Miladi tarih. Yani 1887 burada bu şekilde yazılmış. Belgelerde bu tür tarihler fazla karşılaşmıyoruz. Tabi bu telgraf yurt dışından, Almanya'dan geldiği için arkadaşlar oradaki miladi takvim esas alınarak yazıldığını düşünüyorum. Ki Tevfik Paşa zaten arkadaşlar o dönemde orada Berlin'de Berlin sefiri olarak görev yapıyordu Ahmet Tevfik Paşa. Ki zaten eğer Rumi olsaydı bu da yanılmıyorsam 1871 yapıyor ki o dönem Abdülhamit dönemi değil ki o zaman da zaten Yıldız Sarayı böyle padişah sarayı olarak kullanılmıyordu. Karargah olarak kullanılmıyordu. Burada da arkadaşlar imzada Tevfik yazdığını görüyoruz. Ahmet Tevfik Paşa arkadaşlar yıllarca hizmet etmiş, yıllarca arkadaşlar sefaret görevlerini sürdürmüş bir paşa. Evet, belgemiz bitti. Hızlı bir şekilde bir daha okuyalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şu arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Yıldız Sarayı Hümayunu Berlin Sefiri Tevfik Bey'den gelen telgraf.
Doktor Schweitzer tevdien Prens Bismarck'a ihda ve irsal buyrulan fotoğrafiler müşarun ileyhe teslim olunduğu cihetle bu ihsanı hümayundan fevkal gaye mesrur ve minnettar olarak teşekkürat ve tazimat-ı bi gayatının hakipayı şahaneye arzını mahdumu Kont Bismarck vasıtasıyla acizlerinden iltimas etmiştir. Fi 4 Teşrin evvel sene 87 yani 1887 imza Tevfik. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersin daha sonuna geldik. Lütfen derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Konya'dan, Mevlana diyarından arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm.